Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bayramın ikinci günü. Bu videoyu tabii bir iki gün gecikmeli atıyorum ben videolarımı. Ee, kavurmamızı yapıyoruz. Dünden doğramıştık, koymuştuk dolaba. Dünden kavurma yapma fırsatımız olmadı. Ee, kavurmamızı bugün yapıyoruz. Çok yapmayacağız zaten.
Çok yapmaz. Yani. Bu iyi olur anam böyle. Biz bunu
Böyle hani bir hafta on gün hazır yemek oluyor babam geldiği zaman diyalizden. Babam da eti çok seviyor. Annemle biz otçuyuzdur. Genelde sebze türünü çok severiz. Ama babam eti çok seviyor. O yüzden şöyle kavurayım koyayım kızım geldiğinde diyor. Hazır yemek olur hem diyor.
şimdi evvela yağını ısı- ısıtırız anam biz. Çoğu öyle dolduruyormuş da bilmiyorum. Biz böyle ısıtırız.
Evet. Sizler nasıl yapıyorsunuz?
Yağını sal.
Bakın annem genelde bu şekilde yağını pişirir, yağ salar. Ondan sonra içinden yağını alırlar. Aslında almayınca da içinde yağ güzel oluyor.
Bu, bu, ha, bunu şimdi almayız. Kavurma da almaz.
Heh, kavurmada almayacak mısın?
Ha, ha, almayız.
Heh. Bazen bu iyice kaybolur böyle.
Şimdi
Hani bayağı erir. Ondan sonra alırlar onu bir kenara. Sonra onu yufkanın içine dürüp yemek için öyle severler.
bir ha, çok güzel olur. Da bunu almayız galiba.
Heh, bunu almayacakmış o zaman.
Ha.
Bunu şimdi e, iyice yağımız kavrulduktan sonra şimdi kavurmamızı katacağız içine.
Şimdi kavurmayı katayım ben bir ucundan böyle.
Annemin yapma yöntemi bu şekilde.
Değil mi?
Hı.
Böyle katacağız.
Getirip geleyim mi?
Ben getireyim bak.
Getireceğim ben. Şöyle yağlarımızı annem sabahleyin doğramış. Dün yağlarımızı fırs- fırsatımız olmadı. Doğrama fırsatımız. Sabahleyin de annem beni kaldırmamış azıcık yatsınlar diye. Şöyle yağı koymuş gördüğünüz gibi. Dünden e, çoğunu zaten kavurmalık olanların çoğunu Fatma Nur doğradı sağ olsun çocukçacığım. Çok yoruldu dün o. Dün ablam yoktu. Birinci gün ablam market bekliyordu. Enişte çalıştığı için. Geçen yıl ablamla beraber e, üçümüzü yapmıştık. Şimdi e, babamın kolundan rahatsız olduğu için kemikli yerlerini falan yapamıyor, doğramayı yapamıyor. O bize genelde <laughs> şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız dedi babam.
Lan çok valla bundan gene kalır orada.
Endekinden kalır gibi annendeki yağ şeyi tencereye göre katarsın.
Bu tencereye. Yani kalan öyle koyarız ya.
Akşam Fatma Nur dermiş. En çok dedem yoruldu bugün dermiş.
Hı.
Anne dermiş. <laughs>
Tabii ki.
En çok dedem yoruldu bugün. Kızım şöyle yapın böyle yapın diye bize diye hep diye tarif etti diyor dedem diyor.
Buyurmayla yeme.
Ha. E, eskiden o da yapmıştır.
Tam bu iş.
Eskiden böyle hani kolundan rahatsız olmasa zaten babam durur muydu yapmadan illaki yapardı yani.
Tencerenin aldığı kadar katacaksın herhalde enden.
Hmm, öyle.
Ya iki sefer yapacaksın onu.
İki yapman karını.
Yapmamışsın. Ya, ya zaten şey ım, kavurma şöyle bir hafta on günlük yapıyorsun ya.
Öyle yemesi kolay.
Ondan sonra da kaldım sanki deniziyor, bayatlıyor. O şey tadı olmuyor ya.
Taze taze.
İlla taze taze böyle kokulu kokulu yediğin başka oluyor.
Tencerem vardı da işte üşeniyor ya. Bu siyah ne olursa bu kara diye bunu vuruyor.
Allah'ım herkese nasip etsin inşallah.
Allah'ım herkese.
Allah'ım kesemeyen herkese nasip etsin.
İnşallah hanım inşallah.
Şimdi dün e, Fatma Nur burada uğraştı.
Bir de orada uğraşacak maşallah çok iyi.
E, bugün de ablam ikinci gün kesecek onlar da işte enişteyi de olduğu için bugün kesecekler. Şimdi Fatma Nur bir de orada uğraşacak bugün.
Nasıl olsam olur değil mi? Mesleğimdir.
Akşama kadar hani et yenildi şey yapıldı. Fatma Nur eti sevmiyor fazla. Kıymayı seviyor. Ben diyor kıyma yaptıracağım kendime yarın diyor. Kıymayı seviyor ama et yemiyor.
Yardım edeyim.
Mangalmış ya da sulu yemekmiş. Hiçbir şekilde yemiyor. Sadece bir böbrek yedi dün akşama kadar. Akşama kadar da bize yardım etti çocuğum, yoruldu. Zeynep de bugün işe gitti. Bütün müymüş anne? Heh.
Değil mi?
Heh. Zeynep de bugün işe gitti.
Yapışmışlar.
Dün o da yardım etti ama oncağızıma pek kıyamadım. Bugün işe gidecek diye. Onun da bir gün izni var diye.
Gene şeyi yaptı canım.
Azıcık yardım etti.
Şişi mişi o etti.
Şişi yaptı. Azıcık işte kavurmalı doğramaya yardım etti. Ondan sonra baktım ki yavaştan aykırlamaya kaçmaya başladı ama seslenmedim artık. Çünkü o iş yerinde de yorulacak diye. Şimdi biz bayramda evdeyiz. O yüzden.
Biz evdeyiz ne olursa. Nasıl tamam olur zaten.
Ama Fatma Nur da ablamın yerini aldı dün yani.
Burayı bir tane etsek çok gelecek. Değil mi?
Endekini iki poşet yaparsın anne bence.
Bunu iki poşet edem yeter gari.
Ha, onu babam geldiğinde kavuruverir, siz yersiniz.
Bunu da ettik mi kurbanın bitmiş oluyor işimiz gari. Bunu edersek gelenimiz olur gari.
Aynen.
Allah gelenden etsin.
Aynen. Şimdi annem sabahtan ondan koyuşuyor. Hani gelen giden olmadan kızım pişsin kalksın et kokumuzu atalım diyor.
Hı, öyle.
Kimisi ikinci gün hani e, klimanın başına serermiş eti, ikinci gün yaparmış ama öyle olsa daha iyi olur aslında ama işte gelen giden olur, o et kokusunu atalım bir an önce diye biz ilk gün hepsini halledip kaldırıp koyuyoruz valla.
Bu dolabı koyduk gene canım orada Onda durmadı ki.
Ha. Şey e, klimanın başına koyduk zaten, burada kesilenin birini klimanın başına koyduk. Oradan getirdikçe dışarıda işte etini ayırdık, kemiğini ayırdık, payımızı ayırdık derken
Ne yapayım keserim? Böyle yaptım.
hani şöyle e, aslında yirmi dört saat durması lazımmış etin ama dediğim gibi işte e, hani gelen giden olur diyerekten e, o yüzden saklama, yani yazın nerede saklayacaksın eti? Odanın birine koyacaksın. O et kokusu da hani böyle kaç gün gitmiyor. O yüzden <laughs> biz buradayken de ilk günden e, hepsini halledip koyuyoruz işte. Bir kıyması kaldı herhalde. Azıcık da kıyma yapacak herhalde annem. Yağlı yerinde. E, Ömer de kalktı bu arada. Bizim sesle. O da Antalya'ya gidecek gibiydi ablasıyla, bir sonradan caydı. Böyle, böyle canlar.
Ne anam, bizim memleket
Bizim ev hali böyle, ikinci günde böyle. <laughs>
köyümüz cennettir anam. Cennet, yeşilliğin ortasında. Her yerimiz bizim yaz geldi, yeşilliktir. Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım olmayanlara versin.
Allah'ım isteyen herkese versin. Şimdi
Sekiz on katta oturup da aşağıcıkları kanağıncıklarımız vardır anam. Onlar inip istemem böyle yerlere.
hmm, hmm.
Değil mi? Gölgelere.
Şimdi öyle çok takipçim var benim, hani size imreniyorum, köy hayatını çok seviyorum.
Ha, ne var biz böyle her yeri yeşil.
Keşke bizlerin de olsa diye yazan arkadaşlarım çok fazla.
Ya tabii. Tabii.
Allah'ım isteyen herkese versin.
Gene de versin anam.
Ee, İşte biz de anamızdan babamızdan yararlanıyoruz, şehirde oturuyoruz ama geliyoruz hafta sonları olsun.
Herkese. İstiyoruz da anam yetiştirdik.
Yazları geliyoruz, tatilde geliyoruz. Aynı annemizin babamızın
Yetiştirdik geri gene aynı.
yeri diyoruz.
Gelecek mi bu memleketin ağacı taşı? Aynı duracak işte. Biz ölsek gene hazır yetiştireceğiz, siz yiyeceksiniz. Değil mi?
<laughs> Ay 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 annem ay.
Öyle yavrum, öyle ne edelim?
Allah gecinden versin. Allah sizi başımızdan arkamızdan eksik etmesin.
Belli olmuyor yavrum.
Anamızı babamızı.
Hiç bilemiyoruz ki. Baban gidecek derim, ben giderim. E, o zaman baban rezil olur. Öyle olmasa, hastacı olmasa şey derdi.
Allah gecinden versin ikinize.
Ben gitsem baban rezil olur.
Allah gecinden versin.
İşte bak havacım gitti. İki ay sonra gitti arkasından kaldıramadı adamlar. Ne olacak?
Hmm.
Baban da aynı olur. Bir akşam oraya gitti bak ben yok bir akşam.
Ha. Akşam, <laughs>
Akşamcık geldi. <laughs> Ben de
akşam şimdi akşam şimdi şeye gitti. E, ablamın çocukları koymaya gitti babam. Biz de burada şeyle uğraşıyoruz. Hani etrafı toparlamayla, temizlemeyle uğraşıyoruz. Ondan sonra babam diyor, aslında babam bize bir zarf attıydı. Ben gidersem gelmen oturun indi Ülker'in orada dedi.
Oturursa.
Biz de dedik yorgunuz ya. Babam da otur baba oturacaksan hani şey yapma çocuklarla otur dedi. Gitmiş oraya, daha bir on dakika olmadı da ablam arıyor. Gelin diyor, hadi diyor arabaya binin gelin diyor, çay koyalım diyor. Babam diyor siz olmayınca diyor durası yok diyor. <laughs>
Evet, Öyle kalamam. İlle ben olacağım.
Hat, ben de dedim hatması olmayınca dedim duramaz oğullar da dedim ben de. Nerede olursa olsun annem olmayınca durası gelmez babamın.
Hemen geldi. Ne oldu diyeyim ben işte diye rahatsızım diye öyle diye mi yakar bana karşı?
<laughs> Yalnız durasım gelmedi falan demiyor.
Duramadım diye mi yapıyor?
Azıcık halsiz oldum da diye canım sıkıldı da diyor. Ondan diyor durasım gelmedi diyor diyor. <laughs> Aa, öyledir. Annem olmayınca durası gelmez illa ki babamın.
Doğrudur öyle.
Ay, Allah'ım annemi de babamı da illa- inşallah Allah'ım birbirinden ayırmasın anacığımla babacığımı.
Geldim oldu. Benim bacı gibi olsun. İkimiz gittik onca bak. Zavallı işler ikisi de gittiler.
Ya,
Belli olmaz. Belki biz de öyle oluruz. Allah'ın bilecek.
yani işte bir ay iki ay bile yok araları.
Öyle işte o kadar arka arkaya gittiler.
İki ay bile yok. Teyzem vefat ettikten sonra teyzemin eşi de vefat etti. İki ay bile sürmedi yani arkasında.
Oncağızım da gitti arkasından eniştem de. O da iyiydi.
Hiçbir şeysi yoktu aslında. Hastalığı hastalığı hiçbir şeysi yoktu.
Yoktu.
Son anda bir duyduk işte hastanedeymiş denildi.
Moral bozukluğu düşündü. E tabii teyzem de onun her şeyini önüne koyup her şeyini hazırlıyor.
Düşünceden.
Öyle alışırdı.
Hmm.
Ne yapsın işte kaldıramadı o da.
Hmm. Nur içinde yatsınlar.
Eniştem kimsenin işine karışmazdı.
Allah rahmet eylesin.
Kimsenin gördüğünü görmedim derdi. Öyle bir insan yaşadı oncağız.
Allah'ın insanı hani böyle hani kendi hayatında nasıl diyeyim?
Ha, kimsenin şeyine karışmazdı.
Kendi yağında kavrulan insanlardı.
Hı, elin yağında tuzunda değildi ama işte.
Ama içine atmış teyzemin işte vefatından sonra içine atmış demek ki. İki ay sonra oncağızım da vefat etti.
Öyle oldu anne. O da gitti. Diyorum gidebilirsek açık varalım gelelim olur mu?
Aa, gidelim annem bugün.
Kırkına yakındır onun.
Gidelim. Heh. Vallahi hesabımıza göre çarşamba diye hesapladık ama bakalım.
Ha. Ha, kavurma yedirsek anam ele gelen olmadan açık varalım dönelim.
Olur, olur annem.
Bir daha yoklam evini de ondan geri işte kırkında gideriz.
Hı hı.
Yani ellikisi derken işte bu sene öyle oldu yavrum.
Öyle.
Oncağızdan çocuklarımın da içine sinmedi gari.
Hmm, öyle.
Yapacak yok.
Geçen gittik de bulamadıydık, evde değillerdi.
Ha,
Ben de Antalya'da da gidemedim yani. Antalya işte işten güçten derken o tarafta da gidememiştim.
öyle oldu yavrum. Oncağızdan bütüne şey oldu.
Hmm,
Öyle ana gitti arkasından da o gelin sıra tabii bayağı yandı onlar da ama yapacak bir şey yok. Yok. Ama babalar geri kalın sıra onu da düşünüyordu onlar.
öyle annem.
Tabii. Ellerinden geldiği kadar bakacağız diye uğraştılar.
Yapacak bir şey yok.
Canım şimdi Seyran burada olduğundan bir ayağa. Onun yemeğini edip koydu.
Hmm,
Koydu taş üstünde öyle kalmış koydu yemekleri bile yememişmiş.
hmm,
El kızdırdıysa yemiş, ısıttıysa yemiş.
hmm.
Öyle.
Neyse, Allah rahmet eylesin annem.
Orada da durmadı annem götürmüşler bacım orada hastanedeki benim bacım.
Burada dur demişler. Bir gün kaçmış buraya gelmiş. Orada duramamış. İki üç gün durmuş.
Hmm, dur işte köy insanı köye alışık orada durmamış.
Ha, arayıverdik diye Osman'ı arayıverdik yok diye. Bir yol köy aklımıza geldi. Aramaya başladık köy arıyor diye komşusunu.
Hmm,
Evvela yok demişmiş. Bir daha bakmış otobüs durmuş. Ha. Geldiğini aramış gari geldi burada demişler. Aradım diye Osmancık nereye bulacaksın diye şehir yerinde diye.
hmm, hmm.
Oysa otobüs durağına iniyormuş yola.
İşte köye alışık değil mi?
Gitmiş.
Biniyormuş otobüs durağına gelmiş hemen evim demiş.
Gidiyen dese iyiymiş ama gidiyen dese de yollamayacaklarını biliyor ya.
Ama işte yollamayacaklarını bildiği için öyle kaçmış.
Kaçmış gelmiş işte zavallıcık işte.
Ha,
Bir daha da gari hasta oldu. Ha oradan gelmiş öncesi.
öyle. Öyle. Onların bayramı da bu bayramda buruk böyle.
Öyle. Öteki bayram bayağı analarıydı.
Yapacak bir şey yok.
Bu bayramda ikisi de gitti.
Öyle.
Yapacak yok. Kabirler de yakıncık anam birbirlerine yakıncıklar.
Öyle. Hmm, yakın e, ayak ucunda değil mi?
Kabirler de yakın. Enişte başucunda, ayak ucunda benim.
Başucunda, teyzem ayak ucunda. Yakın öyle denk gelmiş.
İç içe.
Sırayla konulur normalde mesela hani ka- mezarlıkta.
Hmm. İşte öyle denk gelmiş gari.
Onlar tam denk gelmişler ayak ucunda birbirlerine.
Hı. Yakınlarda, orada da yakın durmuşlar.
Hmm.
Çoğu da bellik vurmuş anam, orada biri otlar yığmışlar kabrin kenarına. Herhalde oraya konmasın diye. Kimisi eşi, bazısı, bazısı tuğluyla çeviriyor.
Dün onu fark ettik aynen evvelsi gün. Arife günü dedik buraya yenisi birisi vefat etmiş herhalde ama etrafına şey koymamışlar, taş örmemişler.
Ha.
Herhalde diyorum ben hani annemle düşündük yanındaki mezarların yakını herhalde boşluk var kendine yer ayarlamış diye düşündük biz de mezarlıkta.
Ha. İşte öyle den de çok. Bizim orada öyle bir şey oldu. Aslında iyi değil o ama. Oraya vardığında ruhun senin onu bulacak mı demekler.
Öyle, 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 öyle de işte insanın hani gönlü demek ki hani ha, ha, yanında yatayım diye şey.
Ha. Ha, yanında birleşik duralım. İşte öyle çok, öyle yapanlar çok.
Hmm,
Yapacak bir şey yok yavrum, ne edelim.
öyle, öyle annem.
Anam sivrisinekler çoğaldı kız.
Vallahi güpegündüz sivrisinek yiyor. Zaten öğlen arası kara sinek oluyor. Gece ga- sivrisinek oluyor. Köyün de bu şeyi var valla.
Ha.
Köyde değil Antalya'da da öyle.
Hiç değil. Teli hiç açmayan, pencerelerin telini, kapının hiç açmam.
Antalya'da da yatılmıyor.
Niye?
Hı.
Telden ince sinekler giriyor bilmem anam. Öyle olmasa bu sivrisinek nereden giriyor bize?
Yani.
Kapalı, her yer kapalıdır.
Yani demek ki çünkü akşam da açılmıyor mesela sinek minek girilecek diye her yer telli annemin ama o halde giriyor.
Hı. Hı. Öyle yavrum, ne edelim.
Neyse annem hadi sen kavurman koy da yoğurdum seni.
Neyse. Sen de bir kahvaltı hazırla, orada masada yiyelim seninle.
Yiyelim.
Herkes gidin gitti.
Giden gitti zaten Ömer'le üçümüz kaldık.
Hayırlı yolculuk gelsin herkese. Değil mi?
<laughs> Değil mi annem? Değil mi?
Ha, de çay acıktı
Babam çay içti. Babam sabahleyin annem çayını içirir öyle gönderir.
Babam işte sabahla. Buna diye kız.
Çaydanlığı ben bir ısıtayım. iki üç lokma da bir şeyler hazırlayayım.
Baban sabahla ille iç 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 zorla içir beni orada. İçtim iki bardak anam. Çayın içsen sıcağında kahvaltı.
İlla beraber içecekler. İlla ki.
İlle, ille orada oturacaktır beni geçecek.
Hı, yanında olacak.
İşte öyle adeti var anam onun da.
İyi bakalım anne. Allah sinek giriyor.
İçine misin diye içmedi kim bilir neredesin diye ille o çayı beraber içeceğiz.
<laughs> Biz kahvaltımızı yapana kadar şöyle kavurmamız şöyle bayağı sulanmış gördüğünüz gibi. Şimdi suyunu çeker artık yavaş yavaş. Azıcık altı da geçivermiş, yaktık tekrar. Azıcık çekiversek mi anne altını?
Şimdi sık yakacağım hanım. Olacağına doğru yumuşak olması için sık yakacağım şimdi.
Ha, altını çok mu yakacak o zaman?
He.
Ha. İyi bakalım.
Yansın. Bir şey olmaz. Heh. Valla bu, bu tencereler olmasa diyeyim ben.
<laughs>
Bunlar da iyi oluyor elle işte. Ocağı elle yakıyor.
Hmm. İyi bakalım, pişiversin birazcık da. Ondan sonra şeye katacağız değil mi? Bunu tepsilere mi katacağız?
Tepsilere katarız. Orada donar. Yarın sabahla da ters çeviririz.
Ha.
Kesi kesiyoruz şöyle.
Kesip kesip koyacağım ondan sonra.
Birer kızartmalık, kavurmalık koyarız hanım.
Ha. Ha. Tamam. Tamam annem. Daha dünkü kurban şeylerimizi, örtülerimiz falan.
Böyle kesiyoruz. Ya duruyor anam, duruyor.
Ee, burada.
Duruyor. Bir de so sobanın
Burada işte altına yazdıydık onu da. O kirli olanları attık.
sobanın önüne de öyle bir şey serelim hanım, güneş görmesin.
Ee, sobamızı da çıkardık. Buraya koyduk. Şimdi annem şey olmasın diye.
Hmm.
Ee, güneşte.
Örtelim onu.
Yağmurda şey olmasın, paslanmasın diye İlla ki buraya koyuyor annem sobayı.
Şunu içeri alalım. Bunu alalım içeri, burasını örtelim.
Tamam.
Yapacak.
Öyle yapalım annem.
Çözüyorum. Ne edelim?
Çok karışık duruyor ama işte.
Oğlum karışık imkanı yok. Toparlamadık da. Evet.
Şey, ben şu kahvaltının bulaşıklarını yıkayayım da gelivereyim.
He, onlar toparlanan. Bu da olsun.
Hı hı.
Açık oranı madem. Ha, teyzene bir varam gelen boş evemme bir bakalım bakalım.
Teyzemin oraya mı varıp gelelim? Bir bakalım bakalım. Tamam annem, olur.
İlle bayramda.
Olur.
Oldu ya.
Bence olmuş.
Hı.
Lokum gibi olmuş bence. Kıvamı çok iyi.
Ha, hı, hı.
Biraz durdu muydu sertleşiyor sonra et. Tam kıvamında şimdi.
Yani burayı indirelim.
Hı hı. Şey tutacağım var mı? Bulup geleyim mi?
Nasıl açılıyor?
Vallahi lokum gibi olmuş. Olmuş annem bu. Hı, iyice sertleşmeden alalım.
Olmuş değil mi?
Hı, olmuş olmuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman yanma anne.
Bu bayağı ağır ya.
Hmm, ağır olma mı?
Şey bulalım annem, tepsilere koyalım. Ben babayım der üstüne yiyeceği zaman.
Eskiden çocukken böyle kavurma pişiverdim. Heh, aynı babam da öyle değil mi? Şimdi onu diyeceğim.
Üstünden böyle severdi, iyi mi bir
Eskiden çocukken böyle pişiverdiğinde böyle sıcağında yemeği çok severdik. Sonra o kadar değil.
Yine iyi.
Hmm. Yine babam da severdi ama babam yok.
Çocuklar seviyor.
Ömer var. Ömer de sıcağına yesin şöyle.
Ay, ay. Şimdi şey yapalım. Tepsi alıp gelelim. Tepsilere katalım bunları biz. Şöyle annem tepsileri getirdi. Tepsilere katacak. Ben de getireyim de katayım mı, yardım edeyim mi diyeceğim mi?
Hmm, güzel öyle. Bir de ona gidelim, suyunu dökeriz. Onu yaklaştıran ama yani. Devir önünü olsun. Yerde olsa bir şey olmaz da. Buraya yaklaş. Ha, öyle olur. Yanına basın, gerisini suyunu katar. Sıcağına da yiyin. Şimdi yenir zaten. Ben çoğu zaman sevmem. Böyle şimdi piştiğinde yiyince yumuşar.
Hı. Kurbanda elini kesmeyen var mıdır acaba diyeceğim de kaç senedir kesmiyorum. Dün hem annem kesti hem ben kestim elimi. Ben üstüne kestim.
Kaç değil mi?
Annem iki sefer aynı yerden aynı yere yakın aynı parmağı kesti.
Öyle, öyle olur.
Vallahi öyle oldu.
Öyle olur.
Ben tutayım da dökeyim elden.
Evet, tamam, tamam.
Ver bana tutacağım.
Tamam.
İkisine bölüştürüyor sen de al.
Hmm.
Tutacağı ver bana.
İyi güzel. Yapışıyormuş neredeyse.
Hmm.
Ona da dök. Ama birazını buna koyursa adam neyse alır üstüne dök dök ben.
İçine alırlar.
Bak sen neredeymiş.
Daha eşit gitsin herkes.
Azı belli olduydu zaten.
Heh, azıcık yapışmış da hareket yanmamış.
O yana. Hmm. Ne belki babam gibi geldi bir kıyısından alırlar, iyi kavurlar değil mi?
Aynen.
Hiç bir de.
Kenardan alırlar aynen aynen. Şu tavayı ayrı koymaya gittim.
Aynı işte. Hiç bir de öyle uğraşma. Tamam sen de. Güzel. Bak böyle de yiyebilirsiniz. Gel oğlum çatal alıp da ye git lan.
Gel oğlancığım gibi. Böyle pek güzel olur gel.
Bunu yemesi çok güzel olur. Gel böyle ye. Bunlar orada taşı üstüne hazırlanmış. Sen birini götür. O çabuk alır. Onu da yerine hazırla. Evet. Bu canım orada böyle ileyencemiz vardı. Bizim dostlar eder. Sabah baba da bunu şey.
Hı.
Dolap yiyordu, bir şey yiyordu ama bozulmasın diye.
Hı.
Böyle hep çoğunu kavurma ederdi.
Böyle kavurma. Kışın durur da anne, yazın durmaz.
Kavurma bozulmaz. Kavurma bozulmaz.
Dolapsız.
İyi değil mi hanım? Ha, iyi çocuğum. Hadi götür. Ötekinin yerinde hazırla.
Yemek isteyen yesin üstünden serbest.
Yiyiver sıcağınla sen de.
Anam anam bacağım çok ağrıyor. Anam benim oturdum bir yerden kalkamıyorum ben ya.
Oğlum o böreklerin katmerden ısıtan da yiyecek misin? Ha? Katmerden ısıtayım yiyecek misin?
Katmer olsa o şey var. Kaymaklı var orada. Anam dökülür otur. Hı. Sol elin bir iş yapmıyor ha.
Ee, ne öyle?
Ha, tamam çocuğum. Götür. Çocuğa da yesin.
Bir lokmacık al şuradan teyze. Da şimdi niye?
Ben ne olur hele yedi sıra yersin hele yumuşak kanamın ye.
Ye ye ya bir lokmacık al oğlum sen.
Hatır şu gün alır.